yirmi üç saatimiz bu albümde. Number One Summer Hits iki bin on beş yeni dünya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition bölüm yedi oynuyoruz.
Sonunda bana dönüş veren içindeki o sessiz
Aslında bölüm sekiz olacaktı da öbür bölüm şey oldu işte.
Kolesterolün yoğun sadece Kolesterolün yoğun genellikle
Ne oldu? Hı. Bölümde yarısında kapandı yanlışlıkla.
kalır.
Ben ne yaptığımı anlatırım. O bölümde maden evi yapıyorduk zaten.
Şimdi kolesterole değişim zamanı.
Şimdi ım, samanlık yapacağız. Ben size maden evini bir göstereyim. Sonra maden buldum. Bir sürü demir buldum. Kömür filan.
Hadi canım hadi.
Bir tek onları buldum zaten. Yol yaptım maden evine şöyle.
Ehliyetini de çekişiyor galiba.
Hayatında da dondurmasında da iyileri tercih edenlere özenle seçilen meyveleriyle, leziz sütüyle, doğal içeriğiyle iyilik dolu dondurma Lera Fresh.
Bu arada arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da sıfır nokta on iki nokta bir çıktı.
Sütlü muz değil, dondurma.
Çok güzel koşuyor, açlık geldi.
Memur bey, sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun?
E, eğiliyor, hani bilgisayarda da eğiliyordu ya. Sonra X P geldi. E, büyü masası geldi. Hmm, ne geldi başka? Örs geldi filan işte. Böyle maden evi yaptım.
Önce Lipton Ice Tea, sonra ne?
Şurada sandık var.
Siz istediğinizden başlayın. Yeter ki yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmesin.
Burada chest var. Buradan da madene iniyorsunuz.
Altın sarısı ve benzersiz lezzetiyle Patatesin Kralı ya da evinde, iş yerinde.
Aslında bura madene giriş evi diye adlandırıyorum ben.
Hemen ara, Patatesin Kralı kapına gelsin.
Bir de maden evi var. Şöyle göstereyim onu da.
dört yüz kırk dört elli dört altmış dört. Hadi afiyetle.
Annelerin en güzeli. Hani geçen gün Halide teyzenin kızı evleniyor diye beni aramıştın ya. Ben de ne yani sen bana evde mi kaldın demek istiyorsun diye biraz çemkirmiştim. Şey anneciğim ben o gün hassas günümdeydim. Hassas günlerimde biraz hassasiyet lütfen.
İşte gördüğünüz gibi maden evi burası.
Vicks Hassasiyet özelliği hassas ciltlere uygun Molfix Soft Care'i üretti.
Şöyle yaptım. Burada chest var.
İpeksi yumuşaklığa sahip üst yüzeyi ve kanatlarla hassas ciltlerde konfor koruma sağlar.
Burada iki tane ocak var. Maden evi burası arkadaşlar. Çıkayım yukarı tekrar.
Bu kız da nasıl evlendiyse.
Of! Esmiyorsa enfes meyve parçacıklarını salla, iç ve ferahla. Papi Pulpy. Parçacık etkili serinlik.
Geldik. Şimdi samanlık yapacağız. Nereye yapsak acaba samanlığı? Bakalım. İleride ahır da yaparız. O yüzden buraya yapmayı düşünüyorum. Samanlık. Şuraya yapalım işte. Gece oluyor, eve gideyim de.
Geldik. Yatalım. Bu arada yatakları da böyle koydum. Yataklar yaptım bir sürü yani. Şu, o şekilde koydum. Ya da bu bölüm samanlık yapmasak mı ya? Aynen, bu bölüm samanlık yapmayacağım, vazgeçtim. Evi düzenleyelim. Şu şekilde evi düzenleyelim işte. Zaman yeterse samanlık da yaparız yani. Demir, cam, cam, cam. Demiri koyalım. kırk beş demirimiz oldu. Bir tane lav buldum. kırk sekiz kömürümüz oldu. Tamam, camları da koyduk. Güzel. Burayı da yapalım. Arkadaşlar ileride buraya da havuz yapmayı düşünüyorum.
Hayırdır?
Şurayı kadar yapalım işte. Heh.
Şöyle. Bir de video dışında bayağı bir odun kestim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bir bunlar var, bir de kendimde de var. Düş, bayağı bir kestim yani. Gelme.
Gelebilir miyim?
Hayır.
Niye?
Ben video çekiyorum.
E gelsem ne olacak dayı?
Hayır. Kaç dakika olmuş? yedi. Zaman yeter herhalde ya. Tamam. bir, iki, üç. Şunu da yaptık. Tamam, oraya kapı koyacağız. Bir de şuradan keselim.
Ne yapıyorsun? Dayı.
Kendi çadırına git, yürü.
Benim çadırım yok ki. Yazık değil mi bana da?
Değil.
Bir yol buldum işte. Gel. Buraya gelmek.
Kapat şimdi onu.
Tamam. <laughs>
Güzel oldu. Şimdi ne yapalım?
Ne güzel oldu dayıcığım.
Bu tarafa yapmayı düşünmüyorum, bu tarafa. Buraya da kapı yapalım bir, iki tane. Ay, yine şey yaptım. Bir de bu yeniliklerde üç tane kapı olmuş. Bir yapıştı. üç tane veriyor.
Bir şey diyeceğim. Niye bir tek sinekliği kapatmıyoruz?
Çok güneş geliyor. Heh, tamam.
E, buradan güneş geliyor.
Böyle iyidir.
Kimle konuşuyoruz?
Güzel oldu bence. Tamam, şimdi bu kapıları da bırakalım şuraya. Örümcek gözünü de bırakalım. Şimdi ahır yapalım. Ahır demişim. Samanlık.
Yiyecek bir şeyler getireyim mi?
Ee, şey de getireyim, sofra bezi. Sereyim. Sonra çikolatayı koyayım, değil mi? Ee, sen de ekmek arası yaparsın. Ee, ben bunlardan...
Alttan geçeceksin. Aç kapıyı ya.
Ya bir tek sineklik dursa. Çok terliyorum ben.
Acıkmışız.
Ne?
Yemek varmış Allah'tan. Şunu bir yiyelim. Şuraya yapalım.
Ay bir de burada kaldı. Bir de bunu.
Keşke su da alsaydık.
Su da alırım.
Sana demedim.
Hı. Tamam. Oo.
Su da getir, aynen su da getir.
Tamam.
Tamamdır, buraya yapalım işte. Şöyle bir yol açalım. Tamam. Çok büyük olmasın. Şimdi kapıyı buraya koyarız. iki
Dayı abur cubur şeylerden yesek.
bir iki bir iki üç olsun. üç bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Yağmur yağıyor.
Kahvaltılar hazırlarmış diyormuş. Ay zeytin de getirdim. Su da getiriyorum.
Tamam. Şimdi yere yere de tahta döşeyeceğiz. Anneannen söyle domates doğrasın.
Ya şimdi yapamayız.
Git söyle. Anam gece mi oldu? Zombiler gelmiş.
Sana bak. Bak neler getirdim bak.
Allah ödüm koptu lan. Ya sen git ya. Sen gelme, sen gelme ne olur. Sen gelme, geber. Köylü zombi. Bir de.
Ev nerede?
Anam evim de kaybolmuş.
Efsane diyeceğim. Karnı aç, çorba koyayım sana.
Şey ben
Herkes yemek yemiş.
Kaç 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 kaç.
e, getiriyorum, bana domates doğrar mısın?
Kapı açık olsun ne olur. Olamaz.
Dayı da mı istiyormuş? Başka ne istiyormuş?
Oh. Son anda. Gece mi? Of. Yağmurda ıs bunlar yanmıyor ya. Ballılar. Bizde de zırh yok. Üf, ölürüm ben ya. Gitmeyeceğim. Yandım.
Tamam, bir tek sinekliği kapatırız o zaman. Gel. Yok sen gelme ya da.
Üf ya, niye gece değil?
Dur ben oraya bir hazırlayacağım.
Heh. Oh be. Ha ha ha. Yiyorsa gelsinler şimdi. Zombiler. Bakalım kaç dakika olmuş? on dört. altı dakika sonra. Zaten altı dakikayı biter bu. Bir bölümde iki şey oldu. Hem evi düzelttik, güzelleştirdik. Hem de şey yaptık. Neydi bunun adı ya? Samanlık yaptık diyelim.
Hı.
Bakın arkadaşlar, shift'e bas, shift demişim ya. Bilgisayarda shift'e basıyoruz ya.
Nerede yiyeceksiniz?
Ortaya basınca.
Ay, ne yapıyorsun Efsa?
Kırılmadı. Kırılmadı.
Allah Allah.
Anne.
Ne diyor?
Video çekiyorum.
Çocuk sofra kuruyor sana.
Biliyorum.
Ben bir içeri gireyim.
Aa, çok güneş geliyor.
Efsa.
Anne. Çok güneş geliyor buraya. Anne. Oraya bir çarşaf falan örtsen olur mu?
Efsa. Al bunu sofra bezi olarak ser. Dökülür sonra yiyemezsiniz yemek.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
E ben hazırladım.
Peki. Şapşika. Al bakayım.
Anne, oraya bir şey örtsen.
Al. Düşürme.
Ekmek?
Ekmek vermedim mi?
Almış mı? Ay çok terledim ya.
Üf.
Keşke kapıyı şey yapsaydık Mehmet, çevirseydik, salona verseydik kapısını. Oradan giriş çıkış daha kolay olurdu.
Aynen ben vermeye çalıştım da sen yokken.
Olmaz öyle, bir daha çeviremezsiniz.
Anneanne bize bardaklar da verir misin? Al bunları.
Bir dakika vereceğim.
Kaç kat oldu acaba?
Al bakayım.
Bir kat daha yapalım.
Şu bardakları da al. Şu bardakları al.
Niye alıyorum bunları?
Yok bunlar daha iyi.
Anne çarşaf ört ne olursun.
Mehmet ya, sen çok masraflı oldun ha. Ekin de geliyor.
Gelsin gelsin.
Ekin ne yapıyorsun? Hadi gir.
Girmesin.
Hadi gel ben sana gölge olarak duruyorum.
<laughs> Ay ben sizi görmek istiyorum ama.
Üf.
Oo. Oo yavrum.
Anne az sus.
E sen de gel.
Sessiz olur musun ya?
Gelemem. Efsane hadi.
Video çekiyorum.
Karnı sonra çekersin Mehmet. Çünkü otururken.
Bir dakika ya. Üç dakika kaldı zaten. Bitmek üzere.
Al bakalım sana gofret. İstemiyor. Ne istiyorsun peki?
Oo, burası çok karanlık.
Ne oluyor kız?
Yanımızda köyümüz de yok.
Devriyaya.
Çatallarımız ayrı yerde. Bu benim çatalım. Al bakalım.
Çarşaf bundan alamıyorum ki, alabilsem.
E burada hiçbir şey yenmeyecek.
Samanları da koyalım. Bitti.
Şapşik. Taktik. Şapşik. Şapşik. Korktun mu sen şapşik'i? Vay şapşik senin o.
Ahır dediğimde at ahırı yapacağım ama at yok.
Onun adı Hara Mehmet. At ağrının adı Hara.
Hara yapacağım.
Ha. Bulmaca bitmez karşına geliyor insan.
İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ol.